Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Ben Birol Bahat. Geçen hafta Salı günü İstanbul'dan Giresun'a geldim. Şu anda da baba evindeyim. Köydeyim daha doğrusu ve yalnızım. Buraya gelişimin tek sebebi var. O da İstanbul'dan taşınmak için uğraşıyoruz. Buraya ev bakmaya geldim ve iş ortamına bakmaya geldim. Nedir ne değildir diye. Bugün birkaç tane bir ev baktım. Fena değil. Kirası da evde fena değil. Buradaki evler İstanbul'daki gibi 70 metrekare 1,5 milyar veya 120 metrekare 2000 lira değil. Büyük. Metrekaresi de büyük. Fiyatı da kendi şehrine göre normal yani. Çok da kalabalık bir şehir değil. Kasaba gibi bir nüfusu var. Gayet de güzel. Doğası da güzel. Benim kendi doğduğum yer burası. Arkadaşlar ben <clears throat> 36 yıldır İstanbul'dayım. 84'te gelmişiz İstanbul'a. 4 yaşındayken. Evleneli de bir 18 sene oldu. Şimdi eşim de ben de İstanbul'dan ayrılmak istiyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok Allah'a şükür ama İstanbul'da artık yapamıyoruz. Kalabalıklığı, trafiği, ondan sonra tüm bunlar bizim oradan buraya taşımamıza etken artıyor ve yetiyor bile. Yani şimdi hafta sonu oluyor. İşten paydos ediyorsun. Evine gidiyorsun. Dinleniyorsun. Pazar gününü de yani bir yere gitmeye üşeniyorsun. Trafiği hesap ediyorsun. Trafikte geçen süreyi hesap ediyorsun. Ondan sonra gidişi var, dönüşü var. Bu işleri yapmak için de hem araba lazım. Araba olsa bile çok erken kalkman lazım. Yani İstanbul'da monoton bir hayat var artık. Biz de eşim ve çocuğumla birlikte böyle bir karar aldık. Hayırlısıyla inşallah bakalım. Allah nasip ederse Giresun'umuza, kendi memleketimize taşınmak istiyoruz. Ve bunun temelleri atmak için ben geldim önden. Bir ev bakmak için ve iş ortamına bakmak için. Bakalım hayırlısı Allah'tan. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Ve dileğim sizin de vardır eminim böyle içinizde düşünenler. Allah Celle Celaluhu gönlünüze göre verir inşallah. Biz artık yaşımız, benim yaşım 40-41 oldu arkadaşlar. Şimdi yani emekli olana kadar da orada yaşayacağız diye bir kaide yok. Burada da emekli olabiliriz. Burada da iş imkanları var. Allah'a şükürler olsun. Yani burada 300 lira 500 lira az alırsın ama rahat yaşarsın.
Kirası biraz daha düşük. En azından işten paydos ettiğim zaman hafta sonu köyüme gelirim. Dört dörtlük doğası var. Deresi var, yaylası var, ormanı var, bağı var, bahçesi var. Var da var yani bu tür şeyleri yani aktivasyonları İstanbul'da yapamıyoruz. Bunu İstanbul'da yaşayan herkes biliyor. Yani zengini bile eminim yani tat alamıyordur yani. O da metozori duruyorlar. İşi var, gücü var, adamın iş yeri var, fabrikası var vesaire vesaire. Ya benim orada evim yok, iş yerim yok. Beni bağlayıcı bir etken yok daha doğrusu. Ben eşimle de konuştum bunu. Oğlumla da konuştuk. 14 yaşında bir oğlumuz var. Allah bağışlasın cümlemizin çocuklarını. Aynı kararda karar verdik. Aynı fikirde karar kıldık. Hayırlısı. Bu arada kendime tanıtmış oldum. Yani videomu izleyip, değer verip izleyen, değer verip abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ben dua ediyorum. İnşallah sizin de Allah gönlünüze göre versin. İnşallah dualarınız, dileğiniz kabul olur. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dualarınızı esirgemeyin. Dua müşterektir. Müslümanın en büyük silahıdır. Allah gönlünüze göre versin inşallah hepinizin. Amin diyorum. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.